Bekle, halledeceğim şimdi. Bir saniye. Kedilerinize en az on günde bir yaş mama verin ki daha sağlıklı büyüsünler, daha güzel yaşasınlar. Abi bir de verdiğiniz yaş mamalara dikkat edin nereden aldığınıza. Az bir şey de sulandırarak ve ezerek. Bekle oğlum. Acele etme, bekle. Senin kadar ben doymayan başka bir varlık görmedim yani. Arkadaşlar Ökkeş'le Mia'nın videolarını izlerken alt taraftan abone olmayı unutmayın. Şöyle ufaktan bir abonelik olun yani. Gel bakalım. Dur. Ökkeş bir sen olur. Ökkeş, Mia hayır. Gel kızım. Gel. Gel Mia. Gel kızım. Gel. Bu senin kızım. Evet. Afiyet olsun.